Bunu buduma.
<laughs> Sen ne yaptın?
Bunu buduma.
Burnuna krem sürdün. Sadece burnuna sürdüğüne emin misin anneciğim? Eminsin.
Bu mati ama.
Evet, burnun acıyor. Kaşlarını da sürmüşsün. Sen Recep İvedik mi oldun? Sen dün düştün değil mi anneciğim?
Ben bu ben bu
Evet düştün, bak kaşları.
bir. Bir dedim, bir dedim, bir tane dedim, bir dedim, tane dedim, bir dedim, bir tane dedim, bir dedim, bir dedim, iki dedim.
Bir düştün, iki düştün, üç düştün, dört düştün. Tipe bak ya.
Bir dedim dedim.
Kaşlarını düzelteyim mi? Bakayım, gel buraya.
Bu nerede buldum?
Kaşına, kaşın, kaşın. Aynı Recep İvedik'e dönmüşsün. Getir kaşlarını düzelteyim.
Bu nerede buldum?
Gel buraya, gel, gel. Gelsene. Ya gel, gel. Nerede krem? Ama anneciğim o krem yaralar için değil anneciğim o. Onu bir kere sürdük ama sen hepsini sürmüşsün.
Benim bir bir bir
Her yerine sürmüşsün. Baksana kreme Eren.
Alo dedim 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 dedim.
Ağzına sürdün, yüzüne sürdün. Evet. Saçlarına da sürmüşsün. Ay Eren, yapış yapış olmuşsun ya.
Zaten dedim dedim.
Ay yapış yapış olmuşsun. Ne olmuşsun Erencan, sen ne olmuşsun? Ne?
Anneciğim.
Kaşların, yüzün, burnun.
Bu bu nerede bu bu?
Ne? Acıyor mu burnun?
Hı hı.
Acıyor mu, acımıyor mu?
Hı hı.
Acımıyor mu?
Hı.
Öpebilir miyim burnunu?
Ama bu acı bu acı bu acı bu bu acı bu da amadı. Bu acı da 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 madi da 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 madi.
Ha, her tarafın acıyor.
Hı hı. Ate madi. Bu bu ne bunu dedi. Bu ne madi bu da madi.
Oy kurban olurum ben sana ya.
Bu da bu da madi.
Ya bunun her yeri acıyormuş ya. Ben de diyordum bu sessizlik nereden geliyor?
Ee. Ini mati bu acı bu acı.
Ay kurban olurum senin o ellerine, ağzına, burnuna, yüzüne.
Bu acı bu acı bu acı bu acı bu acı.
Nasıl düştün sen dün?
But
Pat diye düştün değil mi? Annenin sözünü dinlemedi. Babayı da dinlemedin. Sonra küt diye düştün yere.
kita mama an bir de mana ama
Evet, ağladın değil mi? Sonra ben ne yaptım o sen ağlayınca? Sen ağlayınca ben ne yaptım? Sarıldım değil mi sana?
ama baba bize de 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 bibi.
Baba gel, baba bir geldi, dede geldi. Ne olmuş dede eline dedi. Niye düştün dedi değil mi? Bir daha ne yapacakmışız? Dikkat edeceğiz değil mi anneciğim? Bundan sonra koşarken, yürürken dikkat edeceğiz ama kremimizi bitirmeyelim Eren. Bir daha, aa bitti krem ya Eren ya ama ya. Kremimizi bitirdi, gördünüz mü?
<laughs> Tipe bak.
Ben bildim.
Ay kremi mahvetmiş.
Bir,
Kaşlara bak ya. Seni seviyorum.
bir,
Gel Efecan'a bakalım mı?
bizim acım.
Yüzün acımıyor ama bunu gözüne gözüne de sürdün anneciğim. Göze sürülmez ki krem. Şimdi senin elini yüzünü yıkayacağız ama önce bir Efecan'ı alalım. Efecan ağlıyor.
Ben Mambu bona di bu
Efe... Ama Efecan ağlıyor. Gel gel Efecan'a bakalım. Gel. Hadi abisi bak bakalım. Efecan. Bak abiye ne olmuş Efecan, gördün mü sen abiyi? Konuş abisi konuş. Evet sen kremi aldın, ne yaptın? Ama Efecan'a da kullanacaktık biz o kremi.
Ama baktım.
Alayım mı Efecan'ı? Evet bugünkü vakamız böyle. Efecan bak seni merak edenler vardır. Bak bak. Bak seni merak edenler vardır. Seni merak ediyorlardır. Oy kurban olurum sana. Bak abi uf olmuş, abi düşmüş. Düşmüş abi. Ağlama, ağlama, ağlama. Can can, bal bal, gül oğlan, can oğlan. Bak ay abi öptü kremli kremli. Ay bir daha öptü abi kremli kremli. Evet bay bay yap bakayım Erencan.
Bye bye.
De ki arkadaşlara, arkadaşlar annemizin sözünü dinleyelim. Düşmeyelim de. Eğer sözünü dinlemezsek böyle olur burnumuzda.
Bye.
Evet pat olur. Bay bay yap, öpücük dağıt.
Bye.
<laughs> Kaşlara bak ya, dur düzeltelim. Diyecekler ki sonra bu çocuğun kaşları böyle mi diyecekler. Burnuna dokunmadım, kaşlarını düzeltiyorum. Dur şöyle biraz yukarı kaldıralım. Oo çok güzel oldu Eren, bak bakayım. <laughs>
Ka ka ini
Evet elinde krem var, yüzünde krem var. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay size.